Herkese selamlar. Bugün anahtar kelime eşleme türleri hakkında konuşacağız. Anahtar kelime eşleme türleri Google üzerindeki, Google Ads üzerindeki en kritik noktalardan bir tanesi. Eğer alakasız aramalardan trafik çekiyorsanız, tıklama maliyetleriniz yüksekse, sizi tatmin etmiyorsa bunun ana sebebi anahtar kelime eşleme türlerinin yanlış algılamanızdan ya da anahtar kelime eşleme türlerinin eskisi gibi çalıştığını varsayıp yanlış stratejiler üretmenizden kaynaklı olabilir. İşte bu yüzden bugün en güncel haliyle anahtar kelime eşleme türlerinin nasıl çalıştığını anlatacağız. Ve anahtar kelime eşleme türlerini kullanırken nasıl bir strateji izliyorum, bunu size aktaracağım. Google sade ve başarılı bir şekilde nasıl anahtar kelime eşleme türlerinin çalıştığını anlattığı bir sayfa hazırlamış. 3 tane anahtar kelime eşleme türümüz var. Bir tanesi geniş eşleme, bir tanesi sıralı eşleme, bir tanesi tam eşleme. Geniş eşlemeden başlayalım. Biz bir mobilya firmasıyız ve Google'a diyoruz ki benim anahtar kelimem mobilya mağazası olsun. Google'a geniş eşlemeli bir şekilde mobilya mağazası anahtar kelimesini verdik. Yani geniş eşlemeyle mobilya mağazası anahtar kelimesini verirken Google'a şunu demek istiyoruz. Google, ben mobilya mağazası anahtar kelimemi veriyorum ama sen mobilya mağazası anahtar kelimesiyle alakalı olan bütün aramalarda benim reklamlarımı gösterebilirsin. Geniş eşlemede alakalı bütün aramalarda reklamlarımızı gösterebileceğini Google'a söylüyoruz. Ve ev dekorasyonu aramasını yapan kullanıcının karşısına bizim reklamlarımız da çıkıyor. Krem renkli deri koltuk takımı da mobilya mağazası anahtar kelimesiyle alakalı olduğu için Google bu aramayı yapan kullanıcının karşısına da bizim reklamlarımızı çıkarıyor. Sıralı eşlemede ise Google'a şunu söylüyoruz. Mobilya mağazası ile alakalı olan bütün kelimelerde benim reklamlarımı gösterme. Sadece mobilya mağazası hizmetini ya da mobilya mağazası ile alakalı olabilecek hizmetleri içeren aramalarda benim reklamlarımı göster. Ucuz mobilya mağazaları aramasında Google reklamlarımızı kullanıcıya gösteriyor. Neden? Mobilya mağazası anahtar kelimemizi içeren bir arama var ve Google sıralı eşlemeyle anahtar kelimemizi verdiği için gösteriyor. Oturma odası mobilya fırsatları. Şimdi diyeceksiniz ki burada mobilya mağazası anahtar kelimesini içermiyor ama bu aramada Google bizim reklamlarımızı göstermiş. İşte Google burada diyor ki anahtar kelimenizin anlamını içeren aramalarda diyor. Yani Google'a göre oturma odası mobilya fırsatları mobilya mağazası anlamını içeren bir arama olduğu için Google reklamlarında bu aramayı yapan kullanıcılara bizim reklamlarımızı gösteriyor.
Ya da yatak odası şifonyeri bulmak için en iyi yer hangisi? Yani burada da bizim anahtar kelimemizi arıyor aslında kullanıcı. Mobilya mağazası anahtar kelimesini arıyor. Bu yüzden Google diyor ki bu aramada da göstereyim. Çünkü anahtar kelimemin anlamını içeriyor. Sonuç gene mobilya mağazası anahtar kelimesine çıkıyor. Tam eşleme. Tam eşlemede diyoruz ki Google'a, Google hayır, sıralı eşlemedeki, geniş eşlemedeki gibi anahtar kelimemle alakalı, geniş eşlemedeki gibi anahtar kelimemle alakalı olacak bütün aramalarda gösterme. Ya da sıralı eşlemedeki gibi anahtar kelimemin anlamını ya da anahtar kelimemi içerecek bütün aramalarda gösterme. Tam eşlemede şunu diyoruz. Anahtar kelimemizle aynı anlama gelen bütün aramalarda beni göster. Yani mobilya mağazası anahtar kelimesini veriyorsam sadece mobilya mağazası araması yapıldığında benim aramamı göster. Ya da ev mobilyası dükkanı. Çünkü Google'a göre mobilya mağazası ve ev mobilyası dükkanı aramaları farklı anlamları içeren aynı anahtar kelimeler. Yani Google mobilya mağazası aramasını yapan kullanıcıya sadece benim reklamlarımı gösterecek ve mobilya mağazası anlamını içeren başka bir anahtar kelimeyle arama yapılırsa da ev mobilyası dükkanı gibi, o zaman benim reklamlarımı gösterecek. Gelelim anahtar kelimelerimizi Google'a eşleme türlerini kullanarak nasıl verebileceğimize. Google Ads paneline giriş yaptım ve arama kampanyası oluşturmaya başladım. Dördüncü adımda Google bize vermek istediğim anahtar kelimeleri soruyor ve ben buraya anahtar kelimelerimi yazdım. Eğer mobilya mağazası anahtar kelimesini geniş eşlemeli bir şekilde vermek istiyorsam başına ve sonuna hiçbir şey koymadan direkt mobilya mağazası yazarak bunu yapabiliyorum. Eğer sıralı eşlemeli bir şekilde vermek istiyorsam anahtar kelimemin başına ve sonuna tırnak işareti ekliyorum. Eğer tam eşlemeli vermek istiyorsam da başına ve sonuna köşeli parantez ekliyorum. Burada anahtar kelimelerinizi nasıl girmeniz gerektiği hakkında, anahtar kelime araştırmasının nasıl yapıldığı hakkında videolar çekeceğim ve bunu da paylaşacağım. Bu yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi ben anahtar kelime eşleme türlerini nasıl kullanıyorum, ne gibi stratejiler izliyorum, bunları anlatalım. Bu stratejileri anlatmak için bir sayfa hazırladım. Ben arama kampanyalarımda anahtar kelime eşleme türlerini kullanırken nasıl bir strateji izliyorum, bunları anlatıyorum. Eğer yeni bir kampanyaysa, kampanyamda yeterli dönüşüm verisi ya da tıklama verisi yoksa ben sıralı eşleme veya tam eşlemeyi kullanıyorum. Şimdi bunu derken akıllarda şöyle bir soru oluşuyor. Ne zaman sıralı eşlemeyi kullanılmalı, ne zaman tam eşleme kullanılmalı? Ben eğer hedefim veya ürünümle birebir eşleşen bir anahtar kelime, bir arama varsa o aramayı atıyorum online ve birebir olarak İngilizce kursu veriyorum ve anahtar kelimem online birebir İngilizce kursu. Bu tam olarak benim hizmetimle eşleşen bir anahtar kelime ve bunu o yüzden tam eşleme olarak Köşeli parantezde veriyorum. Ama İngilizce kursu benim hizmetimle birebir örtüşmüyor. Evet, benim hizmetim de İngilizce kursu ama online birebir İngilizce kursu aramasını yapan kullanıcı benimle tam eşleşen bir kullanıcı. O yüzden burada tam kullanıyorken İngilizce kursu aramasında, anahtar kelimesinde sıralı eşlemeyi kullanıyorum. Gibi gibi anahtar kelimeden kelimeye değişebilecek. Bunu da kendi ürün ve hizmetinizi en iyi siz bildiğiniz için siz sıralı ve eşleme mi kullanılmalı, tam eşleme mi kullanılmalı kararını da siz vereceksiniz. Eğer yeni bir kampanya değilse, akıllı teklif stratejisi varsa, hedef ROAS, hedef CPA yani dönüşüm başı maliyet gibi. Hedef ROAS'tır, hedef CPA'dir. Bunlar çok kafanızı karıştırmasın. Bunlar akıllı teklif stratejisiyle alakalı bir video gelecek. Ama biz temelde Google'a şunu söylüyoruz. Atıyorum bir hedef CPA belirledik ve hedef CPA'yı 10 lira olarak belirledik. Google'a şunu söylemiş oluyoruz. Google, benim hedef CPA'm 10 TL. Bana her 10 liralık reklam harcamasına bir dönüşüm getir. Ondan sonra akıllı teklif stratejisini belirlemiş oluyoruz ve buradan sonraki görevimiz de akıllı teklif stratejisinin gerçekten doğru çalışıp çalışmadığını izlemek. Yani Google gerçekten 10 lira reklam harcamasına bize bir dönüşüm getiriyor mu? Eğer getiriyorsa artık geniş eşlemeli anahtar kelimeleri biz reklamlarımızda kullanabiliriz. Peki bunu niye yeni bir kampanyada kullanmadık? Niye geniş eşlemeyi yeni kampanyalarımızda kullanmadık? Çünkü burada biliyorduk ki Google bizim reklamlarımızı alakasız aramalarda gösterecek. Çünkü bir veri yok. Çünkü Google'un bir hedefi yok. Ne yapması gerektiğini, kaç lira harcaması gerektiğini, hangi kitlelere göstermesi gerektiğini bilmiyor. Ama akıllı teklif stratejisini belirledik. Kampanyamızda yeterli veriler var, yeterli tıklamalar, yeterli dönüşümler var. Google artık hangi kitlelerin dönüşüm getireceğini biliyor. Yani artık geniş eşlemeyi kullanabiliriz. Geniş eşlemeyle reklamlarımızı daha fazla insana gösterebiliriz ki bu insanlar da bize gerçekten dönüşüm getirecek insanlar olacak. Çünkü artık bir hedefimiz, kampanyanın bir hedefi var. Bir görevi var. Bu görevi belirledikten sonra eğer geniş eşlemeyi gerçekten böyle kullanırsak geniş eşlemenin bize çok avantajı oluyor. Geniş eşleme açılış sayfalarına göre, diğer reklam gruplarındaki anahtar kelimelere göre, daha önce yapılan aramalara göre, kullanıcıların konumuna göre alakalı kullanıcıların, alakalı kitlelerin karşısına çıkarak bizim kampanya hedefimize ulaşmamızı sağlıyor. Diğer eşleme türleri sadece belirtilen anahtar kelimenin alakalı varyasyonlarında karşısına çıkarken geniş eşleme doğru bir şekilde kullanıldığında doğru açılış sayfasıyla alakalı olarak, yani bizim gerçekten açılış sayfamızla bağlantılı kullanıcılara, bizim açılış sayfamıza girip dönüşüm yapacak kullanıcıların karşısına çıkıyor. Diğer reklam gruplarındaki anahtar kelimeleri baz alarak, yani farklı kampanyamızın içerisinde bulunan, aynı kampanyanın içerisinde bulunan farklı reklam gruplarındaki anahtar kelimelere göre varyasyonları değiştirilebiliyor. Daha önce yapılan aramalara göre kullanıcıların bizim kampanyamızla beraber dönüşüm yapmış bir kullanıcının daha önce yaptığı aramalara göre varyasyonlarını değiştirebiliyor. Ya da kullanıcıların konumuna göre, yani atıyorum kullanıcı İstanbul'dan arıyorsa İngilizce kursu İstanbul şeklinde yapılan bir aramada da geniş eşleme reklamlarımızı kullanıcının karşısına çıkartabiliyor. Bu gibi yararlar sağlıyor. Umarım anlatabilmişimdir. Biraz karışık bir konu oldu. Ama siz yeni kampanyalarınızda ne yapmanız gerektiğini bilin. Daha sonra akıllı teklif stratejileriyle alakalı zaten bir video çekeceğim. Eğer kafanızda bir soru işareti kaldıysa yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.